Tasarım ve sanat platformu Mercado'nun podcast serisine hoş geldiniz. Ben Yağız Genç. Her bölümde yaratıcı endüstrinin ilham veren isimlerini B and T House'da ağırladığımız podcast'imizin yeni bölümlerini kaçırmamak için takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İllüstrasyon etki alanı gerçekten oldukça geniş bir pratik ve bugünkü konuğum da bu alanın potansiyelini bana göre maksimumda değerlendiren, işlerini pek çok mecrada gördüğümüz çok yetenekli biri. İllüstratör ve tasarımcı Ethem Onur Bilgiç bugün B and T House'da konuğum. Hoş geldin Ethem.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün geldiğin için teşekkür ederim öncelikle.
Ben davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Seninle aslında bir ilkten proje vesilesiyle kesiştik. Öyle bir tanışmamız oldu. Sonradan da ben böyle işlerini her yerde önce fark etmeye, sonradan da böyle aramaya gözümde sürekli başladım. Bugün de o yüzden bu sohbeti yapıyor olmak benim için çok keyifli olacak.
Teşekkür ederim.
Şimdi dedim böyle geniş bir alan. Kitap ve dergi kapakları, tiyatro oyunu, film afişleri, ürün ambalajları, çizgi roman, animasyon film gibi pek çok alanda işin var. Hepsi de çok öne çıkan başarılı işler. Hepsi böyle konuşturan da işler. Bu çeşitlilikten çok bahsetmek istiyorum. Oralara zaten asıl geleceğim. Ama birazcık başlangıç noktasına dönersek böyle elinle kalem ilk ne zaman buluştu ve bu nasıl bir tutkuya dönüştü? Bu aradaki nasıl bir süreç var?
Benimki biraz geciken bir aşk gibi. <laughs> Yani çünkü evet, çocukken çok çizmeyi seviyordum. Anaokulunda da ilkokulda da çok çizmeyi seven bir çocuktum ve çok da çiziyordum. Yani kendi kendime de kaldığımda çizmekten hoşlanıyordum ve böyle anlatımlar yapmayı, kendimce hikayeler uydurmayı da seven bir tiptim. Ama ilkokuldan sonra işte ortaokul ve liseyi Anadolu Lisesi'nde okudum ve küçük bir ilçede büyüdüm. Küçük bir ilçenin Anadolu Lisesi'nde çok da değer verilmiyor resim derslerine ve güzel sanatların da çok farkında değiller. O yüzden lise bitene kadar kendi kendime çizimlerim dışında öyle bir çizim ya da bir eğitim alma durumum olmadı. Daha çok lise bittikten sonra bunu fark edip aa güzel sanatlar var deyip böyle bir alan var ve bu bir meslek olabiliyor. Bu fark ettiğim için biraz bence geç de olsa başladım. Sevdiğim şeyi bulduğum için de onun biraz peşine gittim. O tutkuyu görünce onun da peşine gitmek istedim. İşte üniversiteye hazırlığımdan beri de hiç durmadan çiziyorum yani.
Üniversitede grafik tasarım okudun sanırım, değil mi?
Evet, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde grafik tasarım okudum. Afiş tasarımı yapıyorum, kitap kapağı tasarımları yapıyorum, kitap içi tasarımı yapıyorum, dergi içi tasarımı yapıyorum. Ama tabii bunlar çok görünmüyor çünkü orada imzanızı <laughs> atmıyorsunuz genelde. Daha çok görülen şeyler illüstrasyonlarım oluyor çünkü hepsinin altında imzam olmuş oluyor. Ki özellikle ikinci sınıftan sonra çok fazla dergiye çizim yapmaya başladım. Aslında herhalde meslek hayatımda öyle başladı.
İllüstrasyondan ayrı bir grafik tasarım üzerine çalıştığın bir dönem oldu mu?
Tabii ki de ben illüstrasyonla bir şeyleri anlatmayı ya da imgeleri bir şekilde kendim çizmeyi seviyorum. Tasarımlarımda da bunu böyle kullanmaya çabalıyorum. İşte kitap kapağı yapıyorsam da, afiş yapıyorsam da genelde çizimle, illüstrasyonla bir araç olarak illüstrasyonu kullanıyorum. Ama mesela fotoğraf kullandım, tiyatro afişlerim de var. Özel gidip fotoğraf çektiğim afişler de var, kitap kapakları da var. Ya da mesela işte The Director serisi yaptım, yönetmenler serisi yaptım. O hareketli afiş olacağı için onlara üç D modelleme yaparak üç D üzerinden bir afiş çıkarmaya çalıştım. Bunlar seçim. Ben Dediğim gibi kısa animasyon yaparken de, bir afiş yaparken de, bir dergi içi çizim yaparken de, hatta çizgi roman karelerini ta- yaparken de hep tasarlıyorum. Ya bir şekilde benim için hepsi aynı gibi oluyor. Tabii ki de farklı <laughs> bir işleyiş var o işin içinde ama benim düşünme mantığım hep tasarım üzerinden gidiyor. Ya sorun ne? Sahne nasıl olacak? Aa bak bu elemanlarım bunlar. Bunları nasıl doğru kompoze edebilirim? Bunlar yani o yüzden gerçekten hani şey olarak çok ayırmıyorum. İşte çizim yaparak yaptığım afişler daha benim gibi bir noktada değilim. İşimi yapıyorum. Ha kendim için yaptığım işler tabii ki de daha illüstratif oluyor. Daha illüstrasyon ağırlıklı işler oluyor ama benim için çok daha ayrılmıyor da.
Güncel bir projenin arka planını çok merak ediyorum. Bu aslında senin iki bin yirmi birde yaptığın Batman The World çizgi romanının çizimlerinin bir devamı gibi düşünebileceğimi sanıyorum. Çünkü yine D C'nin benzer konseptte bir çizgi romanının şu an dünyasını çizdin. Şu an Joker'de nasıl bir süreç oldu? Neler yaptın? Yani bu proje nedir aslında? Ben çünkü sadece ismini de üstünden geçmiş oldum. Ve Batman tarafından gelirken ki o sürecini bahsedebilirsen çok sevinirim.
Batman The World işte on dört dilde yirmi iki ülkede çıktı galiba. Yanlış hatırlıyor olabilirim sayılar ama böyle bir şeydi. Her ülkenin kendi hikayesini o ülkenin yazarının ve çizerinin çizdiği bir projeydi. Sonra da bunlar hepsi birleşip bir albüm oldular. Joker The World'de Batman The World'un gerçekten dünyada çok iyi yorumlar almasından sonra D C'nin gene kendi yapmak istediği bir projeydi. İşte gene Türkiye'den belli yazarlar ve çizerler sunuldu. Metin Akdülger'in bir hikayesi seçildi e, yazım olarak. Çizer olarak da gene ben seçildim. Şanslıyım bu konuda. Sağ olsunlar yani. Tabii ki de hem Batman çizmek çok benim için heyecan ve onur vericiydi. Şimdi Joker'de çizdim, çizmiş oldum. Ve bu da çok heyecanlı oldu. Çünkü Karaköy'de geçen bir Joker <laughs> hikayesi benim hoşuma gidiyor.
Çok iyi. O noktada en global figürler bunlar. Hani içerikler, filmler dünyasında ve böyle lokal bir dokunuşunun olması ve bundan çok verim alıp devamını getiriyor olmaları çok güzel. Hani sen e, bu Batman'den sonra kişisel olarak nasıl dönüşler almıştın?
Yani bana gelen yorumlar genelde iyiydi. Çok illüstratif bulan da okudum internette. Ya tabii ki de herkesin yorumu açık. Sonuçta bir öykü var, bir metin var ve ben bunları görselleştiriyorum. Yani yurt dışından ya da işi yaptığım insanlardan iyi yorumlar aldım. Bu beni çok mutlu etti. Kapağını da ben yapmıştım. İşte iç, iç çizimlerini yaptım, mürekkeplemesini, renklendirmesini hepsini ben yapmıştım. Şimdi Joker için yaptık. Joker hikaye, yani Batman hikayesi daha günümüzde geçen bir hikayeydi ve Batman'in tipi olarak çok da buralı olmasına gerek yoktu. Zaten benim sevdiğim bir biçimde Batman'i resimlemiştim. Joker hikayesinde çok başka bir hikaye anlatılıyor ve bin sekiz yüzlerin sonunda geçen bir hikaye anlatılıyor. Bir tasarım gerekti. Bütün karakterleri yeniden tasarlamam gerekti. Eğlenceli ama yorucu bir süreçti. Çıkan iş beni şu an mutlu ediyor. Biçim anlamında da, anlatım dili anlamında da bence iyi yerleri seçtiğimizi düşünüyorum. Umarım işte okuyucu da sever.
Ne zaman çıkıyordu bu arada?
Eylül'ün üçüncü haftası Batman gününde.
Ha, harika. Harika. Batman ve Joker aslında bizim sinemadan da çok fazla takip ettiğimiz tabii ki karakterler ve senin bu alanda da Çok çalışmaların var. Yani sinema afişleri, film afişleri, tiyatro oyunu afişleri. Bütün bu işler başlamadan önce özel bir isteğin, ilgin var mıydı? Çünkü böyle bazı tasarımcıların, illüstratörlerin veya sanatçıların hani ilkten heyecan duyduğu, peşinden gittiği bir şey olabiliyor. Bir kitap kapağı, bir film afişi çizmek.
Yani okula ilk başladığımda yapmak istediğim şey afiş yapmaktı. Tiyatro oyunu ve sinema filmi afişi yapmaktı. Şu an geldiğim noktada buna ulaştım gibi bir şey. Yani yapıyorum, üretiyorum ve bu hoşuma da gidiyor. Sinema filmlerine işler yapmak, tiyatro oyunlarına afişler yapmak hoşuma gidiyor. Tabii başka başka mecralar gibi aslında çok da aynı da değiller. Onları sürekli bir kendini sorgulamak, onları sürekli bir yeniden sınanmak bana iyi geliyor. Hani ilk ne zaman başladı bu hevesim? Şeyi hatırlıyorum yani anime bir şekilde kaset geliyordu video kasetlerden ve anime çok izlemeyi sevdiğim için babam da çok alırdı bana. Hani onlar için böyle küçük küçük deftere çizimler yaptım falan hatırlıyorum. Yani o zaman da seviyordum. Onların isimlerini, Japonca yazılışlarına falan bakıp anlamadığım bir dilde bir şeyler yazıyordum falan. Hani bu da hoşuma gidiyordu. Demek ki yani içimde hep çocukken de varmış bunları yapmak. Üniversiteye gittim dedi. Daha bu alan üzerine çalışmak istedim. Tabii kitap kapağı da bunun içinde sayabiliriz. Bunlar benim daha çok hoşuma gidiyor.
Bir hikayeye aslında bir noktada dahil oluyorsun gibi bence. İlk belki de izlenimini senin çizdiğin veya tasarladığın afişle, kapakla sağlanıyor çünkü.
Tabii yani kitap kapağında biraz daha tabii serbest olabiliyorsun ama mesela bir film, sinema filmi afişi yaparken bir sürü derdin de oluyor ama sonuçta içerideki daha izlenmemiş asıl ürünü sokağa sen taşıyorsun. Sokağın senin bir görselleştirmen onu sokağa taşıyor ve seyirciyle ilk kontağını orada kurmuş oluyor. Bu yüzden bazı afişlerime ben hani spoiler diyebileceğin küçük simgeler de koyuyorum. Filmi izledikten sonra anlaşılması hoşuma gidiyor. Filmi izlemeden önce tabii ki de bir spoiler <laughs> vermek istemem ama hani böyle küçük küçük kendimi sınamalarım oluyor. Yeniden bir anlatım çıkarmaya çalışıyorum. İşte eseri tüketip bir ürün sonunda dışa vurmaya çalışıyorum. Benim için eğlenceli bir bulmaca gibi oluyor bu.
O süreçte peki içeriğin üreticileri, işte bu kitap olabilir, film, tiyatro olabilir. Hangi ekiplerle bir araya geliyorsun? Nasıl bir briefing alıyorsun? Yani bütün şeyi alabiliyor musun?
Ya değişiyor. Genelde kitaplarda bütün kitabı okuyamayacağım bir süreçte o kitap kapağı gelmiş oluyor. O yüzden editörle konuşup, editörün isteklerini dinleyip, editörün kafasındaki şeyi anlayıp bir sonuca gitmeye çalışıyorum. Tiyatro oyunlarında genelde bir genel prova varsa onu izlemek çok iyi oluyor. Çünkü işte Shakespeare'in aynı metnini bir tiyatro drama oynayabilirken bir tiyatro onu kara komedi de oynayabiliyor. Yani biraz değişikliklerle. O yüzden o oyunun ruhunu anlamak, rengini anlamak genel oyunu izleyince çok iyi oturuyor kafada. Sinema filminde de genelde kaba kurgu geliyor. İşte efektsiz, <laughs> müziksiz, biraz tatsız oluyor ama onu da izlemek iyi oluyor. Çünkü filmin genelde tonunu görmüş oluyorsun. Filmin ne anlattığını, ya tabii ki de senaryodan okusan da anlarsın ama yönetmenin nasıl bir estetik seçtiğini anlıyorsun. Onun peşine düşebiliyorsun. Hepsinin ayrı bir şey oluyor, yolculuğu oluyor yani.
Bir yandan da bu dünyayı senin kurduğun bir animasyon tarafı da var aslında. Kısa animasyon filmin var. Oradaki süreç nasıl gelişti? Yani aslında şunu sormak istiyorum. Animasyon bir işi çıkarmak, yani illüstrasyondan animasyona geçmek, o ilk istek sonrasında teknik olarak ne yapmalıyım, nasıl yapabilirim? Çünkü Yakın gözükse de bence ikisinin arasında böyle bir sıçrama olduğunu düşünüyorum.
Tartışma şöyle başlamıştı. Okulda proje hocamla bir şiir nasıl illüstre edilmeli, nasıl illüstrasyona dökülmeli yi tartışırken ben şey demiştim, soyut anlatımı daha da o duyguya vermek için bence animasyon olsa daha da kolay olur demiştim. O da o kadar kolay oluyorsa yapsana demişti. Bunun üzerine <laughs> bu başıma açtığım bir işti. Nazım Hikmet Ran'ın Salkım Söğüt şiiri için yaptığım bir kısa animasyonda. Yani yaparken tabii ki de zorlandım. Yeni programlar öğrenmek zorunda kaldım ama ben severim böyle hani bir zorlanayım, bir şeyleri yeniden öğreneyim. Şu an baktığımda çok fazla festivalde gösterildi, ödüller aldı. Ben çok o film sayesinde gezdim, festivallerde insanlarla tanıştım. Yapım sürecinde insanlarla tanıştım. Bu beni çok böyle ne diyeyim biraz geliştiren bir süreç olmuştu. Bu yüzden de hoşuma gidiyor. Bir yandan da hakikaten sinema diyeyim buna. Anlatım dili hoşuma giden bir şey zaten. Yani muhtemelen bundan sonra da şu ana kadar da <laughs> yapamadım ama işte gene başka bir animasyon yazdım. Bir animasyonu başka bir arkadaşıma yazdık. Onu yapmak istiyorum. Bir kısa film yazdım. Hani şeyi seviyorum, o sinemasal anlatımı da sevdiğim için o tip denemelerim olmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Yani bir dönem olup bitmiş, hani denediğin bir şey değil aslında, senin şu an eş zamanlı olarak diğer işlerinle birlikte kafanda yürüttüğün bir süreç gibi anlıyorum.
Kafamda yürüyen çok iş var yani <laughs> keşke hepsini bir an önce yapabilsem ama işte insanın başka ne diyeyim uğraşları da oluyor. Yani şey olarak tabii devam ettim. İşte animasyon filmler yapmaya, reklam için ya da oyunlar için tanıtım filmleri yapmaya devam ediyorum. Hala animasyonun işin içindeyim. Ama hani kendi yazdığım bir şeyi yeniden yapmak asıl amacım o.
Bütün bu konuştuğumuz işlerde aslında sen daha çok kaleminlesin, tool'larınlasın, bilgisayarınlasın, iPad'inlesin. Böyle daha yalnızsın. Şimdi yakın zamanda İstanbul'da bir tasarım müzesi açıldı. Orada senin de bir alanın var, sıra dükkanlarda. Orada neler oluyor? Böyle bir seninle buluşabiliyor muyuz, kesişebiliyor muyuz? İnsanlar böyle bir fiziksel mekanı nasıl kullanıyor ve sen nasıl kullanıyorsun? Onu da merak ediyorum o yüzden.
Yani oranın konsepti bence biraz daha zamanla oturacak. Ben elimden geldiğince gidip orada çalışıp hani kendi evimdeki at- atölyemdeki alandan çıkıp başka bir alana gideyim için benim için iyi oldu. Haftada bir, iki, üç gitmeye çabalıyorum. Orada insanlar da geliyor, uğruyor dükkana. Tabii mesela ben dediğin gibi daha çok yalnız çalışan bir insanım ve o dükkanın kapısı açıldığı zaman dağılabiliyorum ama hoşuma da gidiyor bir yandan da. İnsanlar merak ediyor, tanışmak istiyorlar. Bir değer vermiş oluyorlar bana tabii ki de sağ olsunlar. Ama hani öyle her gün gidemiyorum çünkü Fenerbahçe'de oturuyorum ve Süleymaniye'ye gitmek bir saatten fazla alıyor. Bir de onun dönüşü oluyor falan. Hani ben oturup böyle bütün gün çalışmayı seven bir insanım. Ee, ama elimden gelince gidiyorum. Şu an ne yapıyorsun dersen, geçen yaz Yahşi Bey tasarım çalışmalarında Yahşi Bey köyünde Dikili'de ellinci workshop'u Emre Sanan ve Furkan Birgün'le beraber ben verdim. Proje yürütücülüğünü ben yapmıştım. on altı tasarımcı diyeyim artık. İşte on iki öğrenci, dört asistan, on altı tasarımcıyla Yahşi Bey ile ilgili illüstrasyon öyküleri oluşturduk iki hafta boyunca. Şu an bunun sergisi var. Giden, gidebilecek olan herkesi beklerim tabii. Hem Yahşi Bey'i tanımış olurlar. Yahşi Bey tasarım çalışmalarında ne yapılıyor onu görmüş olurlar. Hem de üretilen çok güzel illüstrasyonlar var. Onları izlemiş olurlar. Böyle de anlatayım. Şimdi böyle gidiyor. Bundan sonra ne olur dersen gene böyle ufak ufak sergilerle Hem bir çalışma alanı hem bir sergi alanı olarak devam etsin istiyorum.
Yahşi Bey'deki işin böyle bir yansıması olması bence güzel olmuş. Bir mekanı onun için değerlendirmek. Çünkü orada da çok güzel işler yapılıyor biliyorum. O yüzden
Çok çok özel bir yer. Yani ben ilk öğrenci olarak gittim. İki tane Hollandalı tasarımcının öğrenciliğini yaptım iki hafta. Sonra kırkıncı workshop'ta Emre Sena'nın asistanlığı için gittim. Bu üçüncü oldu artık, proje yürütücüsü olarak gittim. Üçü de beni değiştirdi ve geliştirdi. Yani orada iki hafta boyunca kapanıp bir iş üzerine uğraşmak her seferinde farklıydı. Yani öğrenci olmak, asistan olmak ve proje yürütücüsü olmak da beni çok değiştirdi ve geliştirdi. E, hala oraya her gittiğimde çok şey öğreniyorum, öyle diyeyim.
yakın zamanda böyle seni heyecanlandıran yeni planların var mı? Bizim de görebileceğimiz belki.
<laughs> Gündelik ya da gelen işlerim dışında işte bu Joker Eylül'de çıkacak, o çok heyecanlandırıyor. Metin yazdı, Ertan Ergil basıyor Türkiye'de J B C, uluslararasında D C basıyor zaten. Onu böyle büyük bir merakla bekliyorum. İnsanlar ne diyecek çok merak ediyorum çünkü. Bunun dışında bir bilgisayar oyunu projem var. Onu işte hikayesini oturtmaya, konseptlerini çalışıyorum zaman buldukça. O biraz beni heyecanlandırıyor. Yeni bir anlatım dili olarak görüyorum çünkü bilgisayar oyunlarını. Hem oynamayı seviyorum hem de hakikaten acaba yapabilir miyimi şu an kafa patlatıyorum. Şu an bunlar. Bir tane de çizgi roman projem var. Bir yönetmenle yapıyoruz. Onu çok anlatamıyorum çünkü gizli kalsın istiyor. O yüzden isim veremiyorum orada.
Yok ama bu oyun projesini hiç bilmiyordum. Yani çok hoşuma gitti şimdi buradan da <laughs> duymuş olduk.
Ha. <laughs>
Heyecanla bekliyoruz artık, söyledin sen de, laf ağızdan çıktı.
Bakalım, umarım bir an önce yaparım.
<laughs>
Onun dışında tabii işte animasyon projelerim de var. Onları ben biraz erteledim. Şu oyun projesini daha öne aldım. Çünkü hoşuma gitti. Yani hakikaten yapabilir miyim? Bir korku oyunu tasarlamak istiyorum. Acaba o korku oyununu geçirebilir miyim? Mekanikleri nasıl olur? Hani yeni bir kafamda yeni yeni soru işaretleri çıkıyor. Onları çözmeye çalışıyorum. Yeni bir macera gibi geldi. Hoşuma gidiyor yani.
Çok iyiymiş. Onun peki aklında bir hikayesi oluştu mu yoksa onu da geliştirme sürecinde misin?
Hikayesinin yani şeyini lineer olarak çalıştım. İşte başlangıç demo kısmını nasıl ilerleyeceğini yazdım. İşte artık onu biraz bitirmem lazım. Sonra konseptlerini tam bitirsem programlayıcı insanlarla ve modelci arkadaşlarla bir araya gelmeye çabalayacağım artık. Bakın bunun için daha tabii uzun bir yol yani. Çünkü bunun için bütçe bulmam lazım, bir ekip kurulması lazım falan. Şu an sadece hani ben bir yapayım, projem oluşsun, sonra bakarız gibi bir noktadayım.
Evet evet o aşamaya getirmek de ama çok önemli. Yani gerçekten o arayışlara başlamak için o ilk adımları atmak kolay değil. Özellikle de sen de aktifsin, yoğunsun. Farklı işlerin de aynı anda çok gidiyor. O yüzden böyle bir şeye başlamış olman beni çok sevindirdi.
<laughs> Teşekkür.
Heyecanla bekliyoruz onu da.
Umarım yani çok uzamadan <laughs> bir şeyler çıkar ortaya.
Bugünkü sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Hem Joker kitabını hem de oyunu, ama oyun için sıkıştırmıyorum. <laughs> Heyecanla bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim davet için tekrar. Umarım en yakın zamanda yine görüşürüz.